Merhaba arkadaşlar. PES'e girer girmez bana bunlar geldi.
Bir şey oldu zannettim.
Buradan Lazio'dan efsaneviler. Bu toplu bir, evet bu sarı toplu efsanevi Salas, sarı top efsanevisi Salas ve Gas Joigne diye bir oyuncu.
Bir şikayette bulunmuş falan filan.
Şimdi bunlardan Salas'ı ilk önce bir açayım arkadaşlar. Sarı toplu bir efsaneviymiş bu arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Eren beni 2 dakikada 10 abone yaptı arkadaşlar.
Hemen gönderin şunu. Gönderin şunu.
Evet. Efsanevi Salas geldi arkadaşlar.
Tamam sen de emir kulusun, çek elini, tamam.
Şimdi Gaz Gione'yi de açalım. Gaz Joine'yi de açalım.
Tamam bak birbirimizi bozarız, yapma.
Evet. Arkadaşlar. Gaz Diogne gelecek şimdi arkadaşlar buradan.
Baksana ya, orada göreceğim orada.
Ben sadece bunları çekmek için geldim.
İçeri adım atamayacaklar sana.
Tamam göreceğiz, çık önümden.
Ömer! Haydut musun sen? Böyle biri misin?
İşte arkadaşlar şimdi onları da takımımıza ekleyelim. Şimdi onları da onları da takımımıza ekleyelim. Videoyu durdurup yapayım. Evet arkadaşlar. Altın sarı top efsanemiz ve şu Salas'ı ve şeyi yükseltelim arkadaşlar. Nerede? Ay Rakitic'i yapacaktım dur. Burada bana Rakitic'le Eden Hazard var. Bir de De Gea ile Griezmann var. Bunları hemen yapalım arkadaşlar.
Bize diyorduk ki böyle hava ne güzel.
Bugün pek keyiflisiniz Haluk Bey.
Şöyle bir basalım antrenörleri.
Yarın derbi var. Bizim genç kartallarla bunu seyredeceğiz.
Arkadaşlar.
Ya işte bizim havuç kafa, Teo, Beton falan genç kartal.
Evet arkadaşlar şimdi bunları yükseltelim bakalım kaçlık olacak.
Nedir bu stadyumlardaki o küfürlü tezahüratlardan, şiddetten
Siyah topu Gaz Joiknemiz. Evet bakalım kaç oldu.
Şöyle, bizim gibiler eğer maçlara daha çok giderse bu olaylardan
Ve 93'lük oldu. Herhangi 99'luk olabilir arkadaşlar. Salası da hemen yapalım arkadaşlar. Salası da yapacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar hemen
Uyanlarsa Ermenistan'da bu platformun içerisinde yer alabilir.
Yapalım. Salası da yapıyoruz.
Bu konuda olumlu adım atıldığı takdirde biz de kapalı olan kapılarımızı açarız.
Sıra sıra yapalım arkadaşlar.
Ama yeter ki bu olumlu adımlar
Evet, 88'lik oldu.
Mısır'a para yardım yapmışız anne.
biz de yani kapılarımızı Ermenistan'a
Sarı toplu salas.
Kaç paraydı baba?
kapatalım diye bir derdimiz yok.
Gaz Joyne'yi
5 milyon dolar.
5 milyon dolar Mısır'a yardım yapmışız.
de yapalım gene.
Barışın güvercinleri olmak istiyoruz.
Hadi şu yastığı bana ver.
Ondan sonra gene de
Gel anne sen yap burayı.
Ya şu kapıyı niye örtmüyorsun
Yok yok.
salası yaparız arkadaşlar.
sen?
Ermenistan'la
Ondan sonra.
Hiç kimse yok ya.
Yok
gücümüz yok.
Üstümü değiştireceğim.
ver ver.
Bu arada bende Kante bir de şey var
Ver dedim.
Ülkenin liderleri yılın son
arkadaşlar.
Bunu buraya burada yapsan ne oluyor?
liderler
Burada yapsan ne oluyor?
Ivan Rakitic.
Ay sen kısasın
Üşüyor.
Bir de Eden Hazard.
ondan.
Zirvenin ana gündem
Şuradan bana da şey ver oğlum bari ya.
De Gea da var bende arkadaşlar.
Bir tane şuradan ver bana bari ya.
Gaz Diagne ve 20 de.
Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın
Şarj aleti mi aldınız lan yine?
Aa, 93'te kaldı arkadaşlar.
de gündeme gelecek. Türkiye ile
Gene yeniden salası yapıyoruz şimdi.
Dedim dile bastım gittim de oraya.
gece geç saatlerde ya da yarın sabah duyurulması
Dur.
Osman.
bekleniyor.
3.
Kim?
Ya bu döner istedi, tamam mı?
Ne?
Bunlar da dışarı çıkmıştı.
Keko ya.
Şimdi yapalım arkadaşlar bunu.
Sonra ben bunlara para verdim alın gelin diye.
Arkadaşlar bu 89 oldu.
Ondan sonra bunlar gitti 5 dakika sonra ne basıldı.
Oldu.
Dedim herhalde sipariş verdiler. Parasını da ödediler.
Gaz yok neydi?
Merkel
4 tane basalım.
Koydu sepete, dedi ki parası verilmedi.
Türkiye'de böyle bir diyaloğa girme teklifinde
Gaz Joyne'yi 4 tane yapacağız arkadaşlar.
Dedim ki çocuklar geldi. Vermiştir dedim ben. Ondan sonra
4 tane yapalım hemen Gaz Joy.
Evet, şimdi salgını konuşuyoruz.
bunlara dedim ben dur bir
Salgının
Evet.
arayayım dedi. Sen dedim akşamüstü uğra.
Evet, 4 yaptık arkadaşlar. Ve bu yükseliyor arkadaşlar.
Bunlar da alıp gelmişler.
Böyle devam ederse, çünkü yağış
355. Aa, 94'lük oldu.
Vermemişler. Yanlış bir yere şey götürüyordu demek ki.
Bir dakika.
kuraklık nedeniyle cuma namazı sonrası
Salası Gaz Jogne'yi tekrar yapacağız.
O aldıklarını da senin yedi güzel.
son dönemde ülke genelinde yaşanan kuraklık nedeniyle Diyanet İşleri Başkanlığı'nca cuma namazı sonrası bütün camilerde yağmur duası okunacak.
Ondan sonra Rakitic yaparız. Eden Hazard'ı da yaparız.
Buna göre önce su hayat ve şifa kaynağımız konulu hutbe cuma vakti Türkiye genelindeki
Hazard'ı yapmış mıydım ben hatırlamıyorum.
Ay görüyor musun ya?
camilerde okunacak.
Evet.
Suyun bilinçli kullanılması ve israf edilmemesine ilişkin uyarılar yapılacak.
3 tane 3 tane bastım. 300 500 tane 300
Cuma namazının farzından sonraysa yağmur
Allah'ım suyumuzu kesme.
300 500 tane bastım
duası okunacak.
Ya bunu şey söylüyordu biliyor musun?
arkadaşlar. Salası ne yapsam acaba ya?
Erbakan, Erbakan.
Bizim de yanımıza almamız lazım.
Salası ne yapsam acaba?
Hatırlıyor musun kocacığım?
İşimizi doğaya bırakmamamız
Ha?
Neyse dur.
lazım. Çünkü su
Onu sonra yükseltelim.
Su savaşları çıkacak.
çok az.
Abi ya.
İdareli kullanmak, bu yönde
He? Bunlar.
Evet.
tedbirler almak şart.
En yüksek yok mu
Salgının ardından bir
Bak son dedikleri hep bir
ya?
krizini yaşamamak
çıkıyor ha.
En yüksek yok.
için.
Basalım bunu.
Bak yavrum nasıl?
Arkadaşlar bunu basıyoruz.
Evet, kuraklıkta su sıkıntısıyla ilgili
Ve
Şeyim nasıl?
durum bakalım.
aa, burada kaldı arkadaşlar.
Konya Ovası kuraklığın en yakıcı şekilde hissedildiği yerlerden
Çok garip. Burada kaldı.
Bak.
ülkemizde. Ürünlerde şimdiye kadar %10'luk rekolte düşüşü oldu.
Hemen 94'lük.
Yağış olmazsa bunun artmasından endişe ediliyor.
Ondan sonra salası da yapalım. 3 basın.
Yağış azaldı, toprak suya hasret kaldı.
300 500 mü?
Konya Ovası kuraklık alarmı veriyor.
Ne?
2.2 milyon hektarlık ekim alanına sahip Konya Ovası'nda yıllık 2,5 milyon ton buğday üretiliyor. Ama 6 aydır bölgeye yeterli yağış.
Maalesef geçen seneye kıyasladığımız zaman Temmuz ayından bu döneme kadar 80 milimetre civarında almış olduğumuz yağışın bu sene 30 milimetrelerde olduğunu görüyoruz.
10 tane basayım mı? Ama başka. Arkadaşlar bu arada bende çok kasıyor.
Bu durum ürünlerde %10 civarında yeterli kaybına neden oldu.
Arkadaşlar 9 tane basmak istedim ve 9 tane bastım arkadaşlar.
Gerekli yağışı bu saatten sonra da alamazsak, gerekli kar yağışını alamazsak bu %10'luk verim kayıplarının daha fazla bir noktaya gitmesi bizleri çok tedirgin etmeli.
Salası 9 tane bastım.
Şu anda alarm veriyor. Yetkililer buradan sesleniyoruz, rica ediyoruz.
Ve 9 tane bastım. Salasa ve kaç tane gelecek?
Acilen bu bölgeye ve ihtiyaç olan bölgede aktarıldı.
Arkadaşlar 91'lik oldu. 99'luk zannettim.
Havzalar arası suyun aktarılması gerekiyor.
99 olacak zannettim ya.
Sadece Konya değil, birçok bölge bu yıl yeterli yağış almadı.
Ya 99'luk olacak zannettim.
Mersin'in Anamur ilçesinde KKTC'ye su sağlanan Alaköprü Barajı'nda su seviyesi düştü.
Salası 9 tane
Su altındaki evlerin üst kısımları da görülmeye
KKTC ne?
yapalım.
başlandı.
Ya da 10 veya 9.
Bu tedbirler salgınla ilgili elbette söylüyorum.
Vermeyin abi Kıbrıs'a falan.
Bizim bir araya gelmemizi sınırlamak, azaltmak, insandan insana teması düşürmek için, en çok da kapalı yerlerde bir araya gelmemizi engellemek için iş yerlerinde mecburen önlemler altında bir araya geliniyor ama evlerde toplanmayın hiç olmazsa diyor yetkililer.
Tamam, buraya böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yap. Böyle yapalım. Kelimeleri karıştırıyorum ya. 31. Ya abi bir dakika 34.
Taziyeler, geçmiş olsun ziyaretleri azalsın, birbirine gitmeler, gelmeler, gezmeler azalsın diye.
Arkadaşlar ben bunları kayıt etmek için geldim.
Peki buna uyuluyor mu? Ne kadar duyarlılık var?
Kayıt etmek için geldim.
Arkadaşlarımız mikrofonu uzattı.
Arkadaşlar şu yıldız puanı 20 olmuyor. Şu sarı parayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evinize misafir kabul ediyor musunuz?
Ha işte o 20 tane
Ben burnumu bile dışarı
Gelmek isteyen oluyor mu peki?
arkadaşlar, 20 tane, tamam mı?
Asla bulmam eve. Ne dersiniz sen gelmek istese?
20 tane olmasını bekliyorum.
Olacağız ne gelsinler?
Ama gelmiyor. Ya bir 20 tane olsun ya bari.
Ne yapacağız o zaman virüs kapınca? Şekerim, tansiyonum var.
Ama böyle diyenlerin aksine ısrarla misafir kabul edenler var. Koronavirüs bu şekilde yayılmaya devam ediyor.
Bastım arkadaşlar. Bunu da basalım, harcayalım bu şeyde.
İnsanlar kurallara uymuyor. Uymadığı için de genelde
Ya abi 33'te kalıyor.
Virüsün bulaşmasının önüne geçmek için mesafeleri korumak şart.
Arkadaşlar çok garip. Garip arkadaşlar, çok garip.
Ama sadece dışarıda değil, evde de. Bu nedenle yetkililer uyarıyor.
Evet.
Misafirliğe, taziyeye, geçmiş olsuna gitmeyin diyor.
Yani gelmek isteyen de olmuyor zaten.
Hemen antrenörlere
Gelmek isteyen olsa da riski var bir şekilde geri çeviriyoruz. Genelde aile, Yani akrabalar yakın.
diyor antrenörlere basayım.
Aynen. Mesela bir yakınınız aradı.
Ve 93'lük aldı arkadaşlar.
Ben misafirliğe geliyorum dedi. Ne dersiniz?
Şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar.
gelme. Ne yapalım, gelme.
Tekrar görüşmek üzere.
Kimisine göre ise mesafeyi korumak yeterli.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gelse bile 3 metre 5 metre.
Aa, başarılardan bir şey geldi arkadaşlar.
Kurallara uyup evde kendini izole edenlerse aylardır yakınlarını görmüyor.
Onu alayım. Ondan sonra veda edeyim size.
Yakınlarımla 5-6 ay oluyor. 5-6 ay oluyor. Tabii bayramda parklarda görüştük. Başka görüşemiyoruz.
Oo, 50.
Kim kim yaşıyorsunuz evde? Eşim ve iki çocuğumla beraber yaşıyorum.
Arkadaşlar 90 oldu.
Onların dışında kimseyi eve almıyor musunuz?
Ve 10 tane daha gerek arkadaşlar.
Yakınlarınızla nerede görüşüyorsunuz?
Bir 10 tane daha gerek arkadaşlar. Şimdi videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar.
Valla onları online'la görüşüyoruz.
Telefonla görüntülü.
Görüşmek üzere.
Aynen.